Şöyle bir düşünün. Sabah bir uyanıyorsunuz ve o kadar emek verdiğiniz Google Ads hesabınız gitmiş, askıya alınmış, hiçbir açıklama yok, hiçbir uyarı yok. Korkunç bir his değil mi? İşte tam da bu konuya dalıyoruz. Reklam verenlerin kabusu olan bu gizemli askıya alma olaylarının arkasında aslında ne var? Gelin birlikte bakalım. Bunu yaparken de doğrudan bunları yaşamış gerçek kullanıcıların anlattıklarından yola çıkacağız. Ve her şey bu üç kelimelik buz gibi bildirimle başlıyor. Hesabınız askıya alındı, bitti. O an bütün stratejiniz, bütün bütçeniz, bütün emeğiniz hepsi bir anda donup kalıyor. Tabii ki aklınıza gelen ilk soru bu. Ama neden? Neyi yanlış yapmış olabilirim ki? Genellikle Google'dan gelen cevaplar o kadar belirsiz ki insanı resmen karanlıkta bırakıyorlar. İşte biz tam da bu neden sorusunun peşine düşüyoruz.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce şu meşhur sistemleri atlatma ihlaline bakacağız. Sonra masum görünen hataların nasıl devasa sonuçlar doğurduğunu göreceğiz. Şüpheli ödemeler konusuna da değinip en sonunda da bütün bunlardan ne gibi dersler çıkarabiliriz onu konuşacağız.
Evet, başlayalım bakalım. İlk durağımız belki de en kafa karıştırıcı olanı sistemleri atlatma. İsim kulağa çok ağır geliyor. Sanki büyük bir suç işlemişsiniz gibi. Peki ama bu gerçekte ne demek? Yani reklam verenler ne yapıyor da kendilerini bir anda bu durumda buluyor?
Google'ın resmi tanımı bu. Ama kabul edelim, oldukça geniş, hatta biraz lastikli bir tanım. Yani temel olarak diyor ki, sistemi kandırmaya, kuralların etrafından dolanmaya çalışıyorsun. Ama işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Çoğu reklam veren bunu yaparken aslında tamamen iyi niyetli, hatta böyle bir şey yaptığının farkında bile değil.
Bakın, bu alıntı her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki bir reklam verenin gerçek itiraz mektubundan alınma. Diyor ki, benim tek derdim reklam performansını artırmaktı, aklımın ucundan bile politika ihlali geçmedi. İşte problemin kalbi tam da burada atıyor. Niyet iyi ama sonuç felaket. Arada korkunç bir kopukluk var. Peki insanlar ne yapmış da bu olmuş? Gelen itirazlara bakınca şaşırıyorsunuz. Listeye bir bakın. Bunlar her gün yapılan standart optimizasyon işleri. Anahtar kelime eşlemesini değiştirmek, bütçeyle biraz oynamak, iletişim bilgilerini güncellemek. Gayet normal şeyler değil mi? Ama işte sorun şu, otomatik sistemler bizim gibi düşünmüyor. Onlar için bu normal adımlar bazen bir tehdit sinyali gibi görünebiliyor.
Şu rakama bir bakın. 15.000 TL. Bu yaşanmış bir olayın rakamı. Bir reklam veren günlük 1000 TL'lik bütçesine yanlışlıkla bir sıfır daha ekliyor ve bütçe oluyor size 15.000 TL. Masum küçücük bir yazım hatası. Ama sistem için bu ne demek biliyor musunuz? Tam 15 katlık devasa ani bir artış. Bütün alarmlar çalıyor ve hesap sistemleri atlatmadan güm gidiyor.
İşte bu örnek bizi bir sonraki kilit noktaya getiriyor. Yani tamamen masum, hatta bazen farkında bile olmadığımız küçücük hatalar nasıl oluyor da bu kadar büyük, bu kadar yıkıcı sonuçlara yol açabiliyor?
Gelin buna bakalım. Burada aslında temel bir anlaşmazlık var. Şöyle düşünün, sol tarafta siz varsınız, reklam veren. Niyetiniz ne? Anahtar kelimeleri iyileştirmek, iş modelini değiştirmek, minik bir bütçe hatasını düzeltmek. Ama sağ tarafta sistem var. Ve o sizin bu hareketlerinizi nasıl okuyor? Şüpheli aktivite, sistemleri atlatma, hatta kötü niyetli eylem olarak. İşte bütün mesele bu tercüme hatasında.
Şu sektör değişikliği hikayesi tam bir domino etkisi. Diyelim ki bir reklam veren arkadaşlık sitesi işini bırakıp araç kiralama işine girmeye karar veriyor. Ne yapar? Doğal olarak sitesini, reklamlarını, anahtar kelimelerini baştan aşağı değiştirir. Ama bir sorun var. Hesabın geçmişi yani hafızası hala arkadaşlık üzerine. Sistem buna bakınca ne görüyor? Bir dakika diyor, bu hesap daha düne kadar bambaşka bir şeydi, şimdi bambaşka biri hesabı ele geçirmiş olabilir. Ve sonuç? İlk domino taşı devriliyor, kırmızı bayrak ve ardından hesap askıya alınıyor.
Peki gelelim ikinci büyük baş ağrısına, şüpheli ödemeler. Reklam içeriğini bir kenara bırakalım, şimdi işin para kısmına bakıyoruz. Ve inanın burası da en az diğeri kadar, hatta belki daha da kafa karıştırıcı.
Neler oluyor da bu alarm çalıyor bir bakın. Yaptığınız şeyler o kadar normal ki mesela süresi dolan kredi kartınızı güncelliyorsunuz. Gayet normal bir hareket değil mi? Ama sistem acaba bu kart sahte mi diye şüphelenebiliyor. Ya da taşındınız, fatura adresinizi düzeltiyorsunuz. Sistem hesap el mi değiştirdi diye alarm veriyor. Hatta en inanılmazı, kimliğinizi başarıyla doğruluyorsunuz, her şey tamam diyorsunuz ama pat, hesap yine de askıya alınabiliyor. Ve bunlar varsayım değil, hepsi gerçek itiraz mektuplarından alınmış örnekler.
İşte bir reklam verenin çığlığı daha. Kredi kartımda zerre problem yok, ödeme geçmişim tertemiz ama sonuç ne? Şüpheli ödemeler yüzünden hesap kapalı. İşte bu, insanın kendini ne kadar çaresiz hissettiğini ve sistemin mantığının bazen ne kadar anlamsız gelebildiğini gösteren en net örneklerden biri. Peki tamam. Bütün bu kafa karıştırıcı örneklerden sonra elimizde ne var? Ne öğreniyoruz? Gelin şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve büyük resme bakalım. Çıkarmamız gereken dersler ne?
Aslında bütün bu olayları özetleyen sihirli bir kelime var, tutarsızlık. Şöyle bir benzetme yapalım. Google'ın otomatik sistemini işini çok ciddiye alan, biraz da huysuz bir güvenlik görevlisi gibi düşünün. Bu görevli rutini sever. Her gün aynı saatte aynı şekilde yapılan şeyleri sever. Ama ne zaman ki bir anormallik, bir tutarsızlık, beklenmedik bir hareket görür, işte o zaman alarmlar çalmaya başlar. Onu tedirgin eden her şey potansiyel bir tehdittir. İşte hesabınızı askıya aldıran şey tam olarak bu beklenmedik hareketler.
Peki ne yapmak lazım? O güvenlik görevlisini ürkütmemek. Yani ani ve devasa bütçe değişikliklerinden kaçınmak lazım. Bu, her gün bisikletle geldiğiniz işe bir anda helikopterle inmek gibi bir şey, kesinlikle dikkat çeker.
Reklamlarınızın, anahtar kelimelerinizin ve web sitenizin birbiriyle konuştuğundan, aynı dili kullandığından emin olun. Farklı mesajlar vermek sistemin kafasını karıştırır. Ve unutmayın, bu sistemin hafızası çok kuvvetli. Sizin geçmişinizi biliyor ve bu geçmişle çelişen her ani hareket onun için bir tehlike işareti. O yüzden eğer büyük bir değişiklik yapacaksanız bunu yavaş yavaş kademeli yapın, sisteme kendinizi alıştırın. Tıpkı o güvenlik görevlisine yeni bir rutini yavaş yavaş tanıtmak gibi. Güven böyle kazanılır.
Ve bütün bunlar bizi en temel soruya geri getiriyor. Reklamımızı daha iyi yapmak için attığımız bir adım, yani bir optimizasyon, hangi noktada çizgiyi aşıp bir kural ihlaline dönüşüyor? O ince çizgi tam olarak nerede? İşte bu, belki de her reklam verenin kendi hesabını yönetirken sürekli aklının bir köşesinde tutması gereken en önemli soru.